Merhaba Yaşar, Thanks'a hoş geldin.
Hoş bulduk, thanks.
Ee, seni tanıyabilir miyiz? Bize kendini tanıtır mısın?
İsmim Yaşar Güloğlu. Ee, yirmi sekiz yaşındayım. Yarışmaya İstanbul'dan <laughs> katılıyorum. Ee, Siyami Ersek Hastanesi'nde hemşire olarak çalışıyorum. Ee, yaklaşık on beş aydır orada çalışıyorum. Ameliyathanede başladım ve orada devam ediyorum. Ayrıca sana teşekkür etmek istiyorum. Beni bu ilk e, yayınında, ilk e, röportajında bana yer verdiğin için. Ama tabii biliyorum ki başka şansın da yok. Benden başka tanıdığın ameliyathane hemşiresi yok.
Evet, teşekkür ediyorum. Hemşirelikten bahseder misin bize? Neden bu bölümü seçtin? Hemşirelik okurkenki dezavantajları, avantajları bu mesleğin nelerdir?
Ya aslında bakılırsa e, özellikle bir seçim değildi benim için. Hani böyle e, insanlar arasında bazen şey oluyor işte böyle e, ben tıp okumak istiyorum da işte tut puanım tutmadı o yüzden hemşireliğe geçtim yakın olsun gibi bir şey var ama bende öyle bir şey yoktu. Biraz böyle tesadüfen oldu açıkçası ama e, okulu kazandıktan sonra, başladıktan sonra eğitime e, mesleğimi e, sevdim açıkçası. E, Yani okul hayatı olarak ben Ege Üniversitesi mezunuyum. Ege Üniversitesi e, de böyle e, entegre sistem dediğimiz bir sistem vardır. E, tümleşik olarak dersleri işler. E, onun dışında staj imkanı da oldukça fazla olan, internlüğü de olan, yani tıp fakültesindeki intern sistemine benzer bir internlüğü de olan, yani son sınıfın neredeyse tamamını stajla geçirdiğimiz bir üniversite. Bu bakımdan iyi bir üniversitede okuduğumu düşünüyorum. E,
Peki dezavantajları oldu mu okurken mesela? Hani bunu avantaj olarak görmüyorum. Daha çok dezavantaj dediğin dezavantajı oldu mu bu bölümün sana?
Yani şimdi şöyle, e, üniversitedeki farklı bölümdeki arkadaşlara baktığımızda tabii e, zor olan yanları ne söyleyeyim? Devam zorunluluğu bizde özellikle stajlarda çok fazla. Yani sürekli bir okula gitme durumumuz var. E, e, gündüzlerimizin tamamı okullarda geçiyor. E, onun dışında son sınıfta nöbetlere de başlıyoruz. Nöbetler de var.
Peki avantajları nedir?
Avantajları, hemşirelik okumanın avantajları, yani dersler olarak baktığımız zaman tabii bir tıp fakültesine göre veya birçok mühendislik dalına göre biraz daha dersleri kolay diyebiliriz.
Ee, onun dışında e, ülkemizdeki en önemli problemlerden birisi iş bulma. İş bulma konusunda çok rahatlığı vardır hemşireliğin. Yani atamaları da şu dönemde güzel ama atanamasam bile özel hastanelerde, işte polikliniklerde, e, sağlık ocaklarında ve benzeri, hatta iş yeri hemşireliği de var şu anda. Çok fazla alanda e, çalışma imkanımız var. Dolayısıyla işsiz kalma gibi bir durum çok fazla yok bizde.
Bu çok güzel. Peki şöyle soralım o zaman. Erkek hemşire olmak nasıl bir duygu? Bunun dezavantajlarını görüyor musun hiç? Ve e, nasıl söyleyeyim? Kadın egemen bir meslek aslında hemşirelik.
Evet.
Bu yüzden erkekleri görünce biraz şaşırıyoruz biz. Sana gelen tepkiler ne yönde oluyor?
Şimdi bana çok tepki geliyor açıkçası. Birincisi ben şimdi evliyim. Eşim de din kültürü öğretmeni. Ondan dolayı zaten bir kere tepki geliyor. Çünkü hayatında hiç kadın din kültürü öğretmeni görmemiş insanlar var. İşte sen işte hemşiresin, kadın işi, işte o din kültürü öğretmeni erkek işi. İşte aslında fark, böyle birbirimizin mesleğini değişseniz ne güzel olurdu gibi yorumlar yapan da var. İşte biz de diyoruz bu da bizim farkımız olsun falan diye. Onun dışında öğrencilik hayatımda da böyle eşten dosttan işte böyle yaşlı e, tanıdıklarımızdan falan soranlar oluyordu. İşte ne okuyorsun? Hemşirelik. Aa, he, erkek hemşire oluyor mu falan diye böyle hala soranlar vardı. Ama oluyor. Oldu, olmasını istiyoruz. Çünkü bu artık profesyonel bir meslek. E, biz de bu işin e, içinde elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, ve erkekleri daha çok bu meslekte görmek istiyoruz.
Evet.
Ee, peki ameliyathane hemşiresi olmak için ne yapmak gerekiyor?
Yani e, ben nasıl ameliyathane hemşiresi oldum derseniz e, ben e, devlete atandığımda e, ameliyathane hemşireliğine başladım. Ondan önce iki tane farklı özel hastanede çalıştım. Buralarda da ameliyathane hemşiresi olmak istediğimi belirttim fakat e, olamadım. Devlet de e, sağ olsun şu anki başhemşiremiz bunu kabul etti. O zaman e, ihtiyaç da vardı. Yani bunun için e, sertifika programları var ama tek başına yeterli değil. Tabii ki o an e, hastanenin ihtiyacına göre aslında bu. Hastane yönetimi işte hangi birimde ne kadar ihtiyaç varsa ona göre eleman almaya çalışıyor. Önceliği tecrübe oluyor tabii. Her meslekte olduğu gibi bizim de mesleğimizde. Yani e, başlarken tecrübeli olsaydım bu benim için bir avantaj olacaktı. E, ama tabii tecrübe kazanmak için de bir yerden başlamak gerekiyor. Ülkemizde genel olarak sektörlerin problemi budur. Herkes deneyimli eleman arar ama kimse deneyimli eleman yetiştirmeye çalışmaz.
Evet.
Böyle bir sıkıntı var. O yüzden e, şu anda hani ameliyathane hemşireliği açısından belirleyici bir e, faktör yok. Yani ameliyathane hemşireliği tamamen o hastanenin ihtiyacıyla ilgili.
Teşekkür ediyoruz tekrardan. Ee, peki hastanede hangi ameliyatlar yapılıyor? Yani şöyle baktığımız zaman aslında bayağı aksiyonlu bir, hareketli bir hastane.
Evet.
Ee, daha çok nasıl ameliyatlar ön planda? Ne gibi tecrübelerin var bu konuda?
Şimdi bizim hastanemiz siyami ersek e, Göğüs ve Kalp Damar Cerrahisi Hastanesi. E, hastanemiz Türkiye'de bu alanda ilk hastane. E, göğüs cerrahisi olarak e, Daha çok onkolojik göğüs cerrahisi ama onun dışında kalp damar cerrahisi olarak Türkiye'nin en farklı ameliyatlarının yapıldığı, yani en gelişmiş hastanelerinden bir tanesi. Kalp damar cerrahisi okulu olarak da geçer bazı hekimlerin arasında. Yani şu an özel hastanelerde falan çalışan birçok ünlü doktor da bizim hastanemizden yetişmiştir. Asistanlar bizim hastanemizde çok fazla şey öğrenir. Çünkü en farklı ameliyatların yapıldığı hastane benim bildiğim kadarıyla bizim hastanemiz. Pediatrik kalp damar cerrahisi zaten en ilginç olanı. Yani konjenital dediğimiz, yani doğuştan gelen kalp rahatsızlıklarının olduğu e, ameliyatlar yapmak gerçekten çok çok zor. Yani şu an tabii.
Ve araya girmek istiyorum burada. Ee, bu doğuştan dediğiniz e, yere çok takıldım da. Bebekleri değil mi ameliyat ediyorsunuz?
Evet, evet bebekler.
Peki bunun psikolojik açıdan size etkileri nasıl oluyor? Çünkü çok mucizevi varlıklar, çok küçükler.
Evet.
Yani bunların ameliyatı nasıl geçiyor? Sizi nasıl etkiliyor?
Yani şöyle, o çocuğun zaten e, bizim ona yaptığımız işlemlerden ziyade o çocuğun doğuştan e, bir kalp rahatsızlığı olması zaten üzücü bir durum. Bizim amacımız orada onu tedavi etmek. Daha doğrusu hekimler tedavi ediyor. Biz de onlara yardımcı oluyoruz diyelim. Dolayısıyla hani onlara yaptığımız herhangi bir cerrahi işlem bizi olumsuz olarak etkilemiyor. Aksine eğer işlemler başarılı geçerse bu bizim için bir mesleki doyum demek oluyor.
Kesinlikle çok profesyonel bir bakış açısı.
Evet.
Ee, bir diğer sorumuz da tesettürlü arkadaşlarımız için olacak. Tesettürlü olan hemşirelerin de bone takma zorunluluğu var mı?
E, tesettürlü olan hemşirenin bone takma zorunluluğu eskiden vardı. Fakat şu anda yeni gelen bir düzenlemeyle bizim hastanemizde e, e, bayan hemşire odalarının, yani bayan hemşire soyunma odalarına e, her gün farklı renkte olacak şekilde e, başörtüler konuldu. Atıyorum pazartesi mesela tüm ameliyathane hemşireleri veya ameliyathane hani başka çalışanları da olabilir. Bizim hastanemizde işte ameliyathanede perfüzyonistler var, e, anestezi teknikerleri var, uzmanları var. Bunlardan başörtülü olan kadınlarımız her gün hepsi aynı renk boneyi, e, başörtüyü takıyor ve e, böylece biliniyor ki hepsi günlük kullanılmış oluyor. Yani bizde önemli olan bir şeyin bir gün kullanılması. E, bizim formalarımız da aynı şekilde, bu ekstra bir detay olacak ama bizim ameliyathane formalarımız da mesela hazır gelir e, ameliyathane soyunma odalarına. Biz oradan giyeriz ve e, günümüz bittiğinde, orada işimiz bittiğinde onu çıkartır atarız. Yani aynı formayı iki gün giymeyiz. Bu ameliyathanenin hani e, temiz kalması için, sterilizasyona daha yakın olması için önemli bir faktör.
Bu da evet,
Başörtü de aynı şekilde bu kapsama alındı şu anda.
tam olarak şu an steril e, konusuna değinmek istiyorum.
Peki.
Öncelikle ameliyathanede kullanılan aletler nasıl steril ediliyor?
Şimdi ameliyathanede kullandığımız e, metal aletler e, setler içinde, e, konteyner dediğimiz böyle setler var. Mesela belli başlı ameliyatlarda hani e, kullanılacak aletler bellidir. E, o ameliyatın o ameliyata uygun set neyse e, o setler otoklav dediğimiz cihazlarda steril edilir. Otoklav cihazı da hastanenin merkezi sterilizasyon ünitesinde bulunur. Bu cihaz e, her hastanede olmayabilir. Onlar da e, farklı yöntemlerle, mesela daha eskiden Sidex dediğimiz bir sıvı var mesela. O da aynı şekilde sterilizasyonu sağlıyor ama en garantisi, en kesin olanı bu otoklav cihazlarıdır. Pahalı cihazlardır. Çok yüksek buhar basıncıyla ve sıcaklıkla e, aletleri steril eder. Fakat her e, alet, ya metaller uyuyor ama metal dışında mesela işte plastik içeren ürünler falan e, bu cihazlar girmeye uygun olmadığından onlar da farklı, mesela etilen oksit cihazı var. E, o şekilde yine şey yapar. Bunların tamamı hastanenin sterilizasyon bölümünün e, yönetimindedir ve sterilizasyon bölümü de aynı bizim gibi yine meslektaşlarımız olan hemşireler tarafından yönetilir.
Yani hastalarımız gönül rahatlığı, rahatlığıyla gelebilir diyoruz.
Tabii ki gelebilir.
Sözümüz sürüşüyor.
Yani o zaten e, indikatörlerimiz var. Yani belirleyici şeyler. E, o setlerin içine mutlaka birer tane indikatör konur ve indikatör e, böyle renk vardır indikatörde. O siyah olduğunu, tamamen siyah olduğunda biz anlarız onun steril olduğunu. Eğer onunla ilgili bir şüphemiz varsa o aletleri kesinlikle biz ameliyatlarda kullanmayız.
Peki ortam olarak bunu nasıl sağlıyorsunuz?
E, sterilizasyon ortamı olarak mı?
Evet.
E, şimdi ameliyathaneler, tüm ameliyathanelerde ortak bir kural vardır. E, evet.
Özür dilerim. Mesela hani çok soğuk oluyor. Bunun steril olmakla ne gibi bir ilgisi var ameliyathanelerin?
Yani soğuktan kastımız öyle aşırı bir soğuk değil.
Mesela bunlardan bize bahseder misin?
Yani normal aslında bir oda sıcaklığının çok daha az altında diyebilirim. Ortalama yirmi yirmi iki derece civarında oda sıcaklıkları tutulur. E, bu oradaki e, mikrop üremelerinin artmamasını sağlar. E, artı biz mesela ameliyatlara steril olarak girdiğimizde e, bizim de e, üstümüze giydiğimiz steril kıyafetler var. Onlar hiçbir şekilde hava ve su geçirmez kıyafetler. Çünkü üzerimizden hastaya herhangi bir şey damlamaması ve aynı zamanda bizi de hastaya karşı korumasını amaçlar bu kıyafetler. Mesela hastadan sıçrayacak olan bir kan o kıyafet sayesinde üstümüze gelmez. Bu kıyafetler bu kadar korunaklı olduğu için biz ameliyatlarda terleriz aslında. O soğuk dediğimiz ortamlarda bizler terleriz. Daha az e, terlememiz, hastaya bizim daha az zarar vermemiz, işte o ortamda böyle mikropların ürememesi için e, bu şekilde bir sıcaklık uygun görülmüş.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Ee, peki kendinizi nasıl koruyorsunuz? Hastadan geçebilecek herhangi bir enfeksiyona karşı, yani kıyafet dışında ne gibi önlemler alabiliyorsunuz?
E, yani şimdi iki türlü koruma var. Bir hastayı kendimizden korumak, bir de kendimizi hastadan gelebilecek herhangi bir enfeksiyona karşı korumak. Ee, ilk olarak e, hastayı korumak olarak mesela en e, sık bilinen şey ameliyathaneyle ilgili maske ve bone kullanımı. Ameliyathanelerde, ameliyat odalarında daha doğrusu <clears throat> maske ve bone kullanımı zorunludur. Hastaya bizden herhangi bir şey geçmemesi için. Bu aynı zamanda bizi de hastadan korur. Mesela ameliyatlarda bazen kan sıçrıyor üstümüze. İşte özellikle kalp damar cerrahisi bütün işimiz kanlı olduğu için bazen kan sıçradığı oluyor. Bununla ilgili internette falan birçok fotoğraf falan da bulunabilir. Ee, bizim cerrahlarımızdan da bunları paylaşanlar var internet ortamında. Ee, onun dışında koruyucu gözlüklerimiz var. Özellikle böyle hepatit, H I V gibi bulaşıcı hastalıkların olduğu ameliyatlarda bu koruyucu gözlüklerin kullanılması önerilir. Ben çok sık kullanamam. Ee, bu bir alışkanlık meselesi genelde. Kendimi riske atmış oluyorum ama hastayı e, bana karşı bir riskte bulundurmuyorum sonuçta.
Onun dışında e, gene dediğim gibi H I V veya hepatit gibi e, hastalık taşıyan e, ameliyatlarda çift katlı eldivenlerimiz vardır. Daha koruyucu. Mesela biz ameliyatlarda çok fazla dikiş kullanırız. Sütür dediğimiz dikişler. Onun dışında kesici delici aletler çok fazla kullanırız. İşte elimize batmasın. Hani ufak bir kesi de elimize kan bulaşmasın. Oradan biz bu hastalıkları kapmayalım diye. Akardı bak saçlar.
Ameliyathane teknikeri ile sizin yaptığınız iş arasındaki farkı anlatabilir misiniz bize?
Ameliyathane teknikeri ile bizim yaptığımız iş arasında eskiden bir fark yoktu. Ee, şimdi eğitim olarak biraz farklılıklar var. Onlar sadece ameliyathaneye yönelik eğitim alıyorlar. Ee, bu yüzden çalışma alanları biraz kısıtlı. Artı son zamanlarda onların yaşadığı en büyük problem atama problemi. Ee, o yüzden şu anda ameliyathane hemşirelerinin büyük kısmını, yani daha doğrusu ameliyathanede e, nasıl adlandırayım bunu, asistanlık hizmeti mi diyeyim artık ne diyeyim bilmiyorum. Bu işi hemşireler yapıyor artık. E, bunda devletin, e, Sağlık Bakanlığı'nın şöyle bir isteği var. E, o masada, yani hastaya müdahale edebilecek pozisyonda olan kişi diyor, e, sağlık profesyoneli olsun. Yani biz e, eğitim hayatımız boyunca çok fazla e, sağlıkla ilgili konuşamadım, toplayamadım bunu ya.
<laughs> Problem değil. <laughs> Kaldığın yerden devam et.
Biz eğitim hayatımız boyunca e, tamamen böyle işte sağlık profesyoneli olmaya yönelik eğitim alıyoruz. Ama ameliyathanede işte o aletlerin işte tanıtımı olsun, yapılan ameliyat türleri olsun, bunlar hakkında yeterince eğitim almıyoruz. Hatta yani e, toplamda mesela çok fazla staj yaptığımdan bahsetmiştim. Bu staj zarfında sadece dört gün bize ameliyathanede verilen süreydi. Bu da çok yetersiz.
Evet, bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
Yani ameliyathane teknikeri tam olarak buna e, hazırlanıyor.
Evet, tam olarak buna hazırlanıyor. Evet, ama onların da dediğim gibi böyle sağlık alanında işte e, tıp dersleri olsun, işte farmakoloji olsun, anatomi olsun. Onlar da bu alanda mesela bizim kadar yeterli ders almıyorlar. Çünkü biz genel bir hemşirelik eğitimi alıyoruz. Yani mezun olduğumuzda
Peki nerede nerede ayrılıyorsunuz? Yani ikiniz nerede ayrılıyorsunuz? Ayrıldığınız yer tam olarak neresi?
yaptığımız iş açısından şu anda bir farklılık yok dediğim gibi. Ama devlet artık istiyor ki işte ameliyatlarda hemşireler içeri girsin, e, teknikerler de böyle sirküle hemşirelik yapsın istiyor. Bunu da konusu gelmişken açıklayalım. İşte ameliyathane hemşire dediğimiz zaman biz orada ne iş yapıyoruz? E, ameliyathane masasının işte o gün yapılacak ameliyata göre önceden e, ameliyata uygun aletlerin alınması, tüm malzemelerin temin edilmesi, işte ameliyat sırasında e, cerrahları ameliyata hazırlamak, giydirmek, ameliyat sırasında o ameliyatın sterilizasyonun devamlılığı, işte bizim en önemli oradaki görevliliğimiz. Bir de sirküle hemşire diye bir şey var. Bu arada scrub sirküle derken ameliyathaneye girerken bu şekilde ikiye ayrılmıyoruz. Yani bir hemşire hem scrub hem sirküle hemşire olarak ayrılabiliyor. Yani iki şekilde de çalışabiliyor. Her gün bu iki görevi de üstleniyoruz. E, Sirküle hemşire ise işte e, steril olan hemşire, yani scrub hemşire dediğimiz kişi E, herhangi bir şeye dışarı, dışarıdan kaynaklı bir şeye dokunamayacağı için ameliyat sırasındaki gerekli ihtiyaçları dışarıdan temin eden e, kişi oluyor orada. Bu şekilde bir ayrım var. İşte devlet de burada şey diyor, teknikerler diyor sirkülelik yapsın, e, ameliyathane hemşire içeride dursun diyor. Yani özellerde, özel hastanelerde özellikle bunun ayrımını şu an çok iyi yapıyorlar.
Teşekkür ederiz. Ee, sırası gelmişken bu soruyu da sormak istiyorum.
Tabii.
Özel hastaneler ile devlet hastanelerinin çalışma koşulları arasında nasıl farklılıklar var? Özellerin çalışma saatlerinin fazla ve maaşlarının düşük olduğunu hep duyuyoruz zaten.
Evet.
Ee, senin görüşün, tecrüben ne bu konuda?
Ya tabii genellememek lazım öncelikle. Ee, iyi çalışma şartları sağlayan e, özel hastaneler de mevcut. Ama genel olarak bakarsak tabii ki yani e, özel hastane demek para demek. O hastanenin sonuçta orada bir ticaret yapıyor. E, para kazanması lazım. E, doktordan kesemiyor parayı. Bu kısmını yayınlar mısın bilmiyorum da. <laughs> Çünkü hasta şeye geliyor, e, doktora geliyor. Yani onun ismini işte şu hastanede şu doktor vermiş, iyiymiş, ona gideyim. Ama orada ona bakan hemşirenin e, şeyi çok önemli değil o hasta için. O hemşireyi tanımaz, doktoru tanır. O bakımdan e, yani biraz daha mesleğimiz artık ne diyeyim yani öne çıkmıyor diyelim bu konuda. E, Ondan dolayı özel hastaneler evet e, kar marjını yükseltebilmek adına hemşirelerden veya diğer yardımcı sağlık personellerinden çok fazla şey yapmaz, ödeme yapmaz. İşte çalışma saatleri çoktur dediğiniz gibi. Ee, burada mesela devlette zorunlu aylık tamamlamamız gereken çalışma saati yüz altmış iken e, özel hastanelerde bu iki yüz yirmi beş civarındadır. Bu çok ciddi bir fark.
Kesinlikle.
Evet. Ee,
Bu insan sağlığıyla da alakalı aynı zamanda.
tabii ki yani e, uzun vadede çok ciddi böyle vücut yorgunluklarına ve erken yaşlanmaya da sebep olabilecek bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Yani kendim de iki ayrı özel hastanede çalıştığımdan bahsetmiştim sanırım. E, oradaki çalışma şartlarıma göre şu an çok daha iyi. Tabii devlette de bir genelleme söz konusu olamaz. Yani küçük bir işte ilçe devlet hastanesi ile İstanbul gibi bir yerde, özellikle benim çalıştığım hastane kadar yoğun bir hastanede çalışmak tabii ki çok farklı.
Sizin bu kadar hareketli, aksiyon dolu bir hastaneniz var. Üstelik Türkiye'nin en önemli kalp hastanelerinden biri. Peki bu hastane ülkemizde ne kadar tanınıyor?
Tam olarak üstüne bastınız Sayın Thanks Hanım. Ee, bizim hastanemiz Türkiye'nin en önemli kalp hastanelerinden biri olduğu için tüm Türkiye çapında zaten tanınıyor. Yani e, bizim hastalarımız zaten İstanbul'dan gelen hastalar değil sadece. Türkiye'nin dört bir yanından bize hastalar geliyor. Ee, Bizim ayrıca son zamanlarda kendilerine çok teşekkürler. T R T Belgesel bizim hastanemizde Hastane İstanbul isimli bir belgesel çekmekte. Çekimleri hala devam ediyor. dört bölüm yayınlandı. İnternet üzerinde yok sanırım ama televizyonda T R T Belgesel'de yayınlanıyor. Bizim oradaki işte çalıştığımız şartlar, yani mesela nasıl böyle acil durumlarda yaptıklarımız, ameliyathanede bu işin içinde tabii, yani ameliyathanede her şey her zaman rutin gitmiyor. Çok acil, çok acil müdahale edilmesi gereken hastalar oluyor. Yani biz normalde normalde bizim on beş dakikada açacağımız bir masa varsa onu böyle dakikalar içinde çok daha hızlı şekilde masa açıp ameliyata hazır hale getirebiliyoruz yeri geldiğinde. Yani gerçekten çalışma şartları özellikle kalp damar hastanesi olduğu için en hayati cerrahi müdahaleyi biz yaptığımız için bazen gerçekten şartlar çok çetin olabiliyor, çok zorlu olabiliyor.
En önemli.
Yani çok böyle hızlı davranmamız gereken durumlar olabiliyor. Bunların da işte sağ olsun T R T Belgesel bir kısmını görüntülemeye çalıştı bugüne kadar.
O zaman T R T'ye teşekkür ediyoruz ve son sorumuza geliyoruz. Hemşirelik okumayı düşünen genç arkadaşlarımıza ya da hali hazırda hemşirelik okuyanlar için ameliyathane hemşireliğini tavsiye eder misin? Daha doğrusu nasıl bir karakter bu meslekte başarılı olur?
Yani hemşirelik yapmak için genel olarak sabırlı olmak gerek. Bunu zaten çevrenizden biliyorsunuzdur. Hemşirelerin genelde böyle işte asık suratlı hemşireler falan filan dediğimiz zaman onların genelde işte sabırsızlığıyla alakalı veya sabrının tükenmiş olduğuyla alakalıdır. Ee, bazen hastalar gerçekten zorlayıcı olabilir. Ameliyathane hemşireliği bu bakımdan e, diğer hemşirelik branşlarına göre de bir avantaj. Ee, yani hastayla birebir çalışmaktansa daha çok cerrahla birebir çalışıyoruz. Ee, onun dışında e, hemşirelik okumak isteyen öğrenciler için eğer e, tıp fakültesine alternatif olarak düşünüyorlarsa bunu asla böyle bir şey yapmasınlar. Tıp fakültesinin bir alternatif değil bizim bölümümüz. Yaptığımız iş e, ortak bir alanda ama fa- tamamen farklı işler yapıyoruz. Yani bir kere bizim e, yetkilerimiz çok çok az e, doktorlara göre. Yani hastanede yapılan işte tüm invazif uygulamalar, cerrahi girişimler olsun, işte birçok şey hep doktorların sorumluluğunda ve onların alanındadır. Ama tabii e, onlara kıyasla da yaptığımız iş bir yandan kolay. Bir kere sorumluluğumuz e, daha az, daha az riskli işler yapıyoruz. Çalışma saatlerimiz daha az. Yani bizim hastanemizde benim görüyorum sürekli işte asistan doktorlar falan özellikle çok yoruluyorlar. otuz iki saat nöbet tutuyorlar. Yani sabah sekizde gelen bir doktor ertesi gün akşam ancak beşte altıda hastaneden ayrılabiliyor çoğu zaman. Bizim öyle değil. Biz nöbet tutarız. Akşam gideriz işe. Sabah çıkarız. Ertesi gün oh free. <laughs>
<laughs> Peki son bir şey daha sormak istiyorum. Ee, hemşirelik mesleğimizin ortalama maaşı devlette ne kadar?
Devlette maaş, maaş soruluyor mu? Bayanlara maaş sorulmaz derler. Hemşire de bir bayan mesleği olduğu için. <laughs> Söyleyelim.
Yani bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlarımız illaki bunu da merak ediyorlardır. Küçük bir bilgilendirme geçebiliriz.
Ya bu zaten hani internetten de insanların bulabileceği bir bilgi olduğu için söyleyelim. E, yani maaşımız şu anda, e, şimdi biz maaşa gelmeden önce bir farklı farklı maaşlar, yani normal bir memur e, hani tek bir maaş alıyorken ayın on beşinde biz maaş artı sabit döner sermaye artı hastanenin performans e, döneri, onun da artısı fazla mesai yapıyorsak o şekilde para alıyoruz. Yani elimize dört farklı para geçebiliyor. E, şu anda e, yeni başlayan bir hemşirenin maaşı ne kadar? iki bin sekiz yüz lira civarında e, ham maaşı var. iki bin sekiz yüz küsur lira. bin yüz lira civarında da şey var, sabit döner. Bu sabit döner dediğimiz şey Türkiye'nin her yerinde aynı. E, toplamda dört bin lira civarında bir sabit maaşımız oluyor. Onun dışında hastanenin performansına, yani o ayki gelirinden hemşirelere düşen e, yüzdeliğe bağlı olarak da e, değişken bir maaş e, artımız daha oluyor. O da nasıl oluyor? Mesela yazın işte izin dönemlerinde falan ameliyatların az olduğu, hastanede hastaların daha az yattığı, dolayısıyla gelirin daha düşük olduğu dönemlerde ayda elimize üç yüz dört yüz lira gibi bir para geçiyor. Ama kışın işin çok olduğu zamanlarda bin liraya bulabiliyor bu para. Yani beş bin lira ortalama şu anda alıyoruz diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bizi bilgilendirdiğin ve Thanks'e konuk olduğun için öncelikle teşekkür etmek istiyorum ve başarılar diliyorum.
Teşekkürler Thanks. Ben de e, sizlere başarılar diliyorum yayın hayatınızda.
Teşekkür ediyoruz.
Yayında ve yapımda.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir Reha Muhtar şey yapalım mı?
<laughs> Kapanışı.
Kapanışı. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkürler.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.